Bugün sizinle Super Marvel Super Heroes oynayacağız, yanında Efe var.
Evet arkadaşlar, çok geçmeden, çok bız bız yapmadan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkamdaki oyunu oynayacağız bugün. Adı Lego Marvel Super Heroes. Hadi çok geçmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün küp toplayacağız, görev yapacağız. Öyle şeyler yapacağız işte. Çok geçmeden hadi başlayalım. Ata, şimdi bizim ilk önce gidip bir karakterimizi değiştirmemiz lazım.
Evet, sen yapma.
Gel buradan gidelim.
Ben yaparım.
Zaten buradan göreve gireceğiz şimdi. İlk önce göreve mi girelim?
Evet.
Tamam. Dur. Zaten aynı karakter olacak. Şimdi. Ne yapıyorsun? Dur. Çıkayım dur. O zaman ilk önce giriyoruz hadi. Girdim.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Bekletelim mi? Durduralım.
Unfortunately, little intelligence exists concerning this mysterious
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz İngilizce bilmiyoruz ama siz belki biliyor olabilirsiniz.
island. For some reason, it doesn't appear on our maps, and we have very good maps.
Siz anlayabiliyorsunuz olabilirsiniz ama biz bilmiyoruz.
Lots of vegetation and some evidence of military structures, but that's about all.
Bu da bizim haritamız.
Biz şu an bu haritada oynayacağız.
Dinozorlar, Boss Rhino.
Başlayalım. Bu arada bunu daha önce oynadık. Yani oynamadık diye bir şey yok. Merak etmeyin.
Bunu izliyoruz.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunu izlemenizi izledik. Güzel diye. Belki beğenirsiniz.
Bu arada bu özgürlük anıtıydı.
Allah. Arkadaşlar çok pardon. Düşürdük şeyi. Kamerayı düşürdük. Çok pardon arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şu an daha yeni YouTuber olduk. Çok iyi kameramız yok da.
Gonna have to be a touch and go landing,
Yani.
Bir 5 gün önce falan olduk.
boys.
Bununla bir 2 ay idare edeceksiniz. Yani kusura bakmayın ama sonra güzel kameralara geçeceğiz. Merak etmeyin.
Evet.
The package has been delivered, Director Fury.
Şöyle şu an iniyoruz göreve girmek üzere.
Bu patlar düşüyor.
Burası çok komik arkadaşlar.
Kaptan Amerika bakıyor.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet, biz burada birazcık bekletelim bunu çıkartmak. Buradan çıkana kadar.
Hayır hayır. Evet arkadaşlar. Bekletelim falan.
Hold on. I'll find something to pop you free.
Şimdi ata ben şurayı kıracağım. Buradan bir şey yapılıyordu.
Hop. Arkadaşlar şimdi buna zıplayacağız. Buradan Atayı kurtaracağız.
Bana da biraz para ver.
Bu arada arkadaşlar ben Kaptan Amerika'yım. Ata bu taş adam.
Ben, you all right? Yeah.
Bu arada bilginiz olsun. Ata onları geç.
Huu.
Ata buraları geç de kır burayı kır.
Böyle mi?
Ata sen git. Dur benim gitmem lazım. Ata sen burada kal. Dur ben gideyim. Sen burada kolayca ölüyorsun. Sen burada kal.
Devler var çünkü. Ben de burada tatil yapacağım. Ben geleyim mi?
Gelme Ata sen.
Aa, 17.000 param varmış. Doğru diyorsun, ben de geldim.
17 bin Ata ölürsün.
Ölürsen de paramız biter.
Onu sen yapacaksın. Ne yapacağız? Şunu kıralım.
Şu neden bu kadar ölmüyor?
Ata gel. Ata gel gel.
Tamamdır.
Aa öldüm düştüm. Ata gel burayı kırdım da. Ata yerden taş al şurayı kır. Bak orayı kır.
Bu taşı olmazmış.
Oradan al. Başka bir. Buradan al peki. Bak bu parçayı al.
Bunu aldım.
Hı, at bunu. Aa.
Hadi bakalım. Vurduk.
Aa düştüm.
Evet. Aa, yine düşüyoruz ben.
Kırdım elektriği. Arkadaşlar birazcık sesini kısıyorum.
Ben de savaşıyorum.
Wasn't expecting to see a firefight. Someone been
Yeter bu kadar ses. Arkadaşlar bir dahakine farklı bir oyunla devam edeceğiz. Ah.
Aa, silah var. Silah var Efe şurada.
Ata burada silah var. Öldürdüm. Silah vurdum.
Diğer tarafta var ki. Bak.
Öbür tarafta da mı var?
Evet.
Kırdım.
Geliyor.
This might require some extra muscle power.
Al ata burayı kır. Burayı kır. Al burayı.
He.
Çık.
Kırdım.
Arkadaşlar şu an bunu döndürüyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Oldu mu?
Durdurdum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ata, bunu kesmeyelim.
Hı.
Bu kesilecek bir oyun değil.
Tamam. Ben karşı taraftayım.
Hoppa. Ata ben burayı kırdım. Ne açılacak? Yukarıdan şey açıldı. Aa, elektrikler gitti. Hadi gel.
Geri dönmem lazım. Şuradaki paraları da ben aldım.
Paraya çok gerek yok. Ata sen öbür taraftan çıkacaksın. Sen çıkamıyorsun.
Çıkamıyor.
İşte.
Aa, çıktım.
Ana.
Şurada kavga varmış. Kavgalar benim işim.
Ata buradan nereye gideceğiz?
Yukarı çıkacağız.
Aa, buraya şey vuracağım.
Ha bak.
Dur dur. Şurayı vuracağım. Hem Ata gel.
Adamları boş ver abi. Üste geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci levele gidiyoruz. Bu birinci levelde arkadaşlar. İkinci level.
Ve burada dinozorlarla tanışacağız.
Ain't normal.
Ata bilmiyoruz. Belki Ata bak bana.
Hı?
Belki dinozor Ata bak. Belki dinozorlarla tanışmayabiliriz. Değil mi?
Ha.
Yani.
Giant eggs?
Belki de kedilerle savaşırız.
Ata.
<laughs>
Anam dinozorlar çıktı. Vallahi doğru söylüyorsun.
Best guess is they're from the 70s.
Evet ya, uydurmuştum.
Why would they be here?
Burada ona benziyor şimdi. Dinozor çağı.
Ata büyükler sen öldür. Ben öldüremiyorum onları.
Ben burayı kıpart. Kıpart, kıpart.
<laughs> Nasıl öldürüyorum?
Bak şöyle. Watch. Bravo arkadaşlar.
Ata.
Satırını. Hı.
Bu kırmızı şey var ya.
Evet.
Bundan 4 tane bulursak bize şey veriyor.
Yıldız.
Evet. Trafik ışığı veriyor.
Oyunun başında görmüştüm.
Trafik ya Allah seni ne etmesin.
Şaka şaka. Görmedim. Kırmızı ne? Kırmızı küp mü? Ben şuradan çıkmaya geldim.
Ya yine düştüm. Ata dur, benim oradan bir şey açmam lazım.
Ben çıkıyorum.
Ben oradan orada lav var. Lavı ne yapacağım? Ya yine düştüm.
<laughs> Ben kaçtım. Ben karşı tarafa geçtim.
Yine düştüm, yine düştüm.
Evet, zıpladım zıpladım ve geçtim.
Efe, ben burada bekliyorum seni.
Anam, dinozor.
Efe boşuna açtı.
Ata boşuna açtı.
Ama paralar için değil.
Ya Ata, boş ver parayı.
Ve dinozorlarla savaş maçı.
Ata, buraya sonra çıkacağız. Yukarı çıkıyoruz şu an. Anam. Yukarı çıkmamız gerekli değilmiş.
Dur, ben yanmıyor.
Ata vur hadi vur.
Nereye? Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Dur, buradan bir şey yapılıyor.
Pembe çiçek. Bu mu?
Aa, buradan bir şey yapılıyor. Ata gel hadi gel. Gel ya. İlk ben gireceğim. İçeride bir şey var, öldürdü beni. Aa, insanlar varmış.
Geberttim hepsini.
Ya ikisi birden. Burada Rhino ile tanışacağız değil mi? Rhino ile savaş yapacağız.
Yok, Rhino yok.
Evet arkadaşlar, burada Rhino ile buraya geçtikten sonra şurada Rhino ile savaşacağız. Gördüğünüz gibi.
Evet, Gorilla Rhino.
Şurada Rhino ile tanışacağız.
Evet, bir tane goril.
Yani sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ata bak bu valizden. Bak şu valiz var ya.
Hı.
Bu valizden 4 tane olursa şey bize küp veriyor işte.
Evet, bu yaşlı amcayı kurtaralım.
Ben sıkıştım dur. Ata ben sıkıştım. Dur, buradaki ağacı kırmam lazım.
Şuradaki mor para mı? Evet, mor para.
Ata beni bir öldürsene. Ata öldür beni gel.
Oğlum.
Öldür bir daha. Hı, öldür vur. Ben yoksa hı, öldüm. Çık, başka bir yerden. Hı, çıktım. Ata burada ne yapacağız? Tekerleklerle zıplayabiliyorduk. Hatırlıyorsun? Yok.
Ben çıktım. Aa, burası neresi? Sarı çiçek. Pembe çiçek. Bir tane kırmızı çiçek iki tane. Bu ne?
Ata bizim burada bir şey yapmamız lazım ama ne yapmamız lazım?
Burayı kıracak bir şey yapıyorduk hani.
Tamam. He.
Senin yapman lazım.
Bir tane malzeme yapıyorduk. Hı, bak bunu yapıyorduk.
Bunu sen kur.
Kırıcı yapıyorduk. Yani bu kırıcıyı yapıyorduk. Şimdi hatırladım. Ben kullanıyorum.
Oo!
Oh! Yine hepsi burada.
Yok ettim.
I ain't really
Ata dur da Bir geçeyim.
Tamam.
The water's too fast, even for me.
Buradan bir şey yapıyorum.
Swim away across.
Oradan gidilmiyor. Ata dur, sana yol açacağım. Evet arkadaşlar, bu arada bu aşağıdaki çubuklardan buradan geçiyoruz.
Ben şuradan çıkartayım.
Bilginiz olsun bu oyun sizde varsa.
Ama PS3'ünüz lazım.
PS3'te de olur, PS4'te de olur. Çok fark etmiyor.
Efe kavga.
Lan! Kalkan var.
Topukla.
Bunu vurmaya çalışıyorum.
Seni geberttiler.
Öldüm.
Ben şuranın içindekileri.
Aa, bunu kırdım. Bunu da kırdım. Ata dur, ben buradan gireyim bir.
Ben de şuranın içindekileri yok edeceğim.
Bu oyun sizde varsa yani bu bölümü bakarak yapabilirsiniz. Ata dur bir. Ezdim beni. Ya, yapmayı. Evet arkadaşlar, bu arada bu sizde varsa size göstermek için.
Ben şurayı açacağım.
Ata bu yukarıda dur. Aa, mor var. Çıktım.
Burada taş varmış.
Ata çık yanımdan dur. Ata çık bir. Ata aşağı.
Ondan 3 tane mi bulacağız?
Arkamızda vardı o. Evet arkadaş Ata bak, burada trafik ışığı var ama nasıl gidiyor?
Evet şurada da, Efe bak şurada mor para tüm çeşitlerden var.
Ha, burada. Tamam da arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi bir şurada Rhino var. Rhino'ya doğru gidiyoruz.
Ama bir adam daha açacağız. Kaçıncı dakika? Oh, Efe Rhino'ya kadar durduralım mı?
13.
Lütfen.
Just in time to see me and
Şu an çünkü 10 saate geldi de. Ne Efe ne? Bak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz Rhino'ya geldiğimizde size göstereceğiz. Şu an biraz kesiyoruz. Evet arkadaşlar, biz Rhino'ya geldik ve yayına devam ediyoruz.
Heh, burası Rhino.
Gördüğünüz gibi Rhino oyunda biraz garip gözüküyor biliyorum ama şimdi kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Sonuna kadar lütfen izleyin.
Çok güçlü bir karakter ama.
Hı. Zorluyor beni.
Oyunların uzun süren bölümlerinden biri de.
Ata. Ata çık, ben o karakterden olayım. Ata. Ata dur.
Durun arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın çünkü devam ediyoruz. Oh, maceramızın başındayız.
Hı, tamam oldu. Ata ben şu odunları kıracağım.
Herkes kapat. Şu an bu arada ben Kaptan Amerika'yım. Oyunun başından beri hep
Odunları kırıyorum dur. Ata odunlarla bir şey yapılıyor bu arada.
ama hepsini kırmak lazım. Oh. Hatta hepsini birleştiriyorum mesela.
Kır.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Benim canımı da götürmüyor.
Evet, bunlar güçlüdür Efe. Bal kabağı.
Bal kabağının devamı burada. Ata bal kabağının devamı var.
Çünkü bir bana vuruyor hep.
Ata benim ölmem lazım. Dur.
Şimdi gel. Efe benim de canım iki.
Tamam.
Şu an öldüm.
Öldün tamam dur da.
Aa, ölmedim, kaçıyor. Efe öldürdün beni ya.
Ata dur kal. Ne yapacak şimdi dur. Ata boş ver.
Bal kabağına çarpacaktı.
Birazdan çarpar.
Artık ne yaparım?
Hani bak çarptı. Salak.
Şimdi onu döveceksin.
Vur.
Kare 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 kareye basın.
Önüne geçtim. Ata önüne geçtim. Aa.
Kare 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 kare.
Ata sus.
Tamam. Videoda olduğumuzu unutmuşum.
Dur. Bu ne? Hı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bal kabağına girdi.
Bal kabağına girdi adam. Nereden çıkacak?
Cidden komik bir yerlerden. Bilmiyorum. Büyük bir kapıdan çıkar.
Ata gel yanıma gel. Hı. Yukarıya bakacağım.
Bir şey yapacak bu adam.
I must do everything myself.
Dur. Ne yapıyor bu?
Ha, dinozorlar gönderecek.
Bu bir şey yapıyor da. Arkadaşlar sağ taraftan Ata gel yanıma.
Tamam. Şu an birilerini dövüyorum da.
Ata gel yanıma gel. Arkadaşlar şu an pek yukarıyı göremiyorsunuz. Pardon ama kusura bakmayın ama en fazla kafamızı bu kadar kaldırabiliyoruz. Yani bu kadar görebileceksiniz. Kusura bakmayın. Ata yap burayı. Ata yap burayı hadi.
Yapıyorum, hemen hesap verin.
Zamanımız az zaman.
Zamanla bir şey olmaz. Zaten onların eğlenmesi önemlidir.
Ata yapıyoruz hadi.
Hadi Efe yap. Ben üstüne çıkacağım.
Aha vurdum.
Geber. Ben vurayım ben.
Gel lan buraya.
Geliyorum. Geber. Daha iki can.
Bunu gebertelim biz.
Efe bir yerden gelecek şu an.
Şimdi Rhino geliyor değil mi?
Yoksa Rhino bitti mi hatırlamıyorum da. Arkadaşlar siz seyretmede kalın.
Rhino çok fırsat veriyor.
Evet arkadaşlar, bu arada like ve beğeniyi unutmayın. Lütfen, sizin için her gün sizin için çok videolar çekiyoruz. Yani bu emeklerimizin karşılığında birazcık like istiyoruz. Çok mu?
Abone istiyoruz, like değil.
Abone de istiyoruz tabii ki. Çok mu bir şey istiyoruz?
Yani.
Altı üstü 1 milyon like falan ya da 1 milyon abone falan.
Ya Efe, ben 20 abone istiyorum.
Ama ben 1 milyon istiyorum. 1 milyon istiyorum.
Tamam arkadaşlar, siz hangisini yapabilirsiniz onu yapın. Ama tabii Efe ilk önce 100 bin yapacak.
Vurdum, ikinci canını vuracağım şimdi. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum. Ha, ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Ya bu sefer ben vurdum ha. Geliyor.
Ağlama ata, ağlama ata, ağlama.
Boş ver. Evet şu. O parçalara ben bindim. Parçalar bu sefer benim.
Arkadaşlar birazcık uzun olduğu için biz de çok yoruluyoruz böyle. Birazcık kesiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Efe.
Gördüğünüz gibi bölümün sonuna çok yaklaştık.
Burada arkadaşlar biz bu adam bildiğimiz oyunun son adamı ama aslında onun bu kız adamı, kız kardeşi şu an boss.
Kız kardeşi.
Kız kardeşi kılık değiştirme gücü var.
Boss kız kardeş. Kız kardeşinin boss
Normalde onun 10 canı falan vardır.
kılık değiştirme şu an yani bu kötü adamla savaştığımız kötü adam bu karakter değil. Bu onun kız arkadaşı. Kız arkadaşı farklı kılık değiştirebiliyor. Yani anladığınız üzere çok az canı var. Ata yanlış vurdu.
Evet.
Yani gerçek adamın çok canı var.
Hı. O zaman evet, çünkü kızların az, çünkü kızlar
Bunun biraz az canı var. Hayır Ata. Ata öbürü çok güçlü çünkü.
evet. Kontrol ediyor herkesi. Oyunda
Kontrol edebiliyor. Ata yapamıyorum ya ben bunu.
en çok gerekli hem de. Heh, fırlat şimdi adama. Vur. Oo, benim olsun.
Ama vurdum. Son canını ben vuracağım. Son canını ben vuracağım.
Ya sen hep vurdun. Evet arkadaşlar, tokatladık.
Olsun. Oo, vurdum.
Evet arkadaşlar, bölüm bitti. Bu da bölümün sonu. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi kız arkadaşı.
Gördüğünüz gibi. Kız arkadaşını yakaladı.
Evet, bölüm bitmek üzere. 2 dakika falan kaldı.
Bu da gerçeği.
Gerçek adam az önceki ki kız arkadaşıydı. Bu gerçek. Az önce gördüğünüz gibi.
Şimdi uzaya çıkıyor.
Şimdi yeni bölüme geçiyoruz ama bunun part 2'sini yapacağız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu bölüm bitsin ilk önce.
Hoşça kalın. Ama bunu izlemeliyiz.
Bunu izlemeliyiz yani.
Bunun için yapıyoruz. Düşen parça ne?
Parça bilmiyorum.
Biliyoruz abi.
Biz orada mı kaldık?
Bu da açtığımız şeyler arkadaşlar.
Açtığımız karakterler. Karakterlerimizi gösterelim size.
Bu.
Evet. Bu kadar karakterimiz var.
Efe bence bunu açalım, bak bunu açalım.
Yok ya, onun Rhino'yu bedava.
Bedavaya verdiler. Yok, Rhino bedava değil ama kılık değiştiren bedava.
Yok, kapalıymış.
İşte arkadaşlar.
Onun adını bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü parayı tam topladık. Rekoru kırdık. Ay, kıramamışız. Bakalım.
Kırdık arkadaşlar.
Kırdık. Kırdık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunlar da trafik ışığı.
Hiç trafik ışığı alamadık.
Bu da küpler. Bunu 125 yaptığımızda yeni bir video da gelecek.
3 2 2 2 2 2 küp toplamışız.
Orada da ipucu, orada bir tane doktor var.
Yeni bölümüme geçmemizi istiyor ama bugün son. Bugün bu kadarlık. Yarın belki farklı bir videoyla görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.